Bu et direkt fırına mı girdi yoksa tencerede haşlandı mı?
Direkt fırına girdi.
Direkt fırına girdi. Bu et kaç saatte fırında kaldı?
2,5 saat.
2,5 saat bunu attınız fırında.
Evet.
Ne yaptınız? Sedan'la kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi girecektim?
Hayır.
Evet, topla lütfen. Geç kaldım.
Ha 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 ki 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 dost var mı hakiki? Herkes diyor kanki çok lazım sanki.
Günay Hanım, Selim Bey'in mutfaktaki hangi özel tasarımını görünce çığlık attı?
Size de hapşu.
Harikulade. Vallahi. Peki bu tempoya nasıl dayanıyorsun peki? Nasıl yetişiyorsun her şeye?
Söyledim, hiperaktifim.
Değil mi?
Evet.
Aziz Yıldırım'dan mı bahsediyorsun?
Aziz kim ya?
Aziz Yıldırım ya, yapma ya.
yani bak Senin Aziz Yıldırım'la.
Fenerbahçe'nin başkanı ya, yapma ya.
Bak adamlar şu anda üzgün. Adamlar şu anda yaralı. 1-0 var. Bursaspor'u yürekten kutluyoruz. Tutturmuşsun Aziz, Aziz, Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım
Aziz Yıldırım kadar taş düşsün başına ya.
Cahil Ertem!
Deli misin sen?
Ben Aziz Bey'i hiç kastediyorum. Aziz Yıldırım'ı kasteder miyim?
Beni dolabımla bırakın Zahide Hanım. Biraz enerji gelsin ya. Ay.
Gelsin tabii.
Kız bunlar hala uyuyor. Bak renklere bak. Gözlüğünüzü alabilir miyim lütfen?
Hocam gelir misiniz böyle?
Bana daha çok yakışır.
Evet hadi bir, iki.
Haydi.
Koş koş. Koş gerçekten.
Biraz çabuk.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Birisi dokunduğu anda kahkahayı basıyorum.
What can I do? <laughs> Sometimes. And it's the football. That's the football. Something happened.
<laughs>
Nesrin. Yine olmamış Nesrin. Bu white chocolate mocha değil, bildiğin sütlü kahve.
Yapamıyorum işte Lara Hanım. Elim bu kadar dönüyor. Vallahi bir kursu bir şey olsa sırf sizin için gideceğim. Öğreneceğim bu white chocolate mocha'yı.
Hı. İlk önce adını doğru söylemeyi öğren de.
Hayvanlar da vardır. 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 Hayvanlar da vardır.
Taumata Fakatani Hanakuvava Utametea Turipukaka Pikimana Horonu Kopoka Finua Kitanatahu Tepesi nerededir?
Ay.